Merhaba, yüreğinin imliğinden süzdüğü duygularla harmanladığı çalışmalarıyla gönüllerde yer tutan bir sanatçı. O 20 yıldır sürdürüyor müzik serüvenini ve son 12 yıla 8 albüm sığdırdı. Bugünkü konuğumuz Efkan Şeşen.
Yine hüzün aldı beni, sen yoksun, sensizlik ölüm azenya. Aklım fikrim bende değil, vuruldum, yetmez mi hazan günleri?
Merhaba, hoş geldiniz.
Hoş bulduk, merhaba.
Nasılsınız?
İyiyim, sağ olun. Siz nasılsınız?
Teşekkür ederiz, biz de iyiyiz. Müzik sizin yaşamınıza aslında hapishanede girdi ve yola Grup Yorum ile başladınız. Bize biraz o süreçten söz eder misiniz?
1980'li yıllar tabii. Ya bizim müzikte her şeyi deneyerek, yanılarak öğrendiğimiz, kendi kendimizin öğretmeni, öğrencisi olduğumuz, kendimizi yetiştirdiğimiz, müziğin birçok cephesiyle sahneden tutun, ne için müzik yapmaktan tutun, işte müziği ulaştırdığınız kitlelerle yaşadığınız ilişkiler, bunlara değin koca bir zincirin birçok halkasını deneyerek, yanılarak ama her defasında güzelleştirerek yaşadığımız bir süreç. Yani okul gibi bir şey, öyle diyebiliriz. Orada 2-3 konu önemlidir bence. Bizim hayatımızda müzisyenliğe devam ettirmiş, müziği devam ettirmiş arkadaşlar açısından böyle olmuştur bence. Müziğe emek vermek. Yani bunun gerçekten bir işçilik yanı var yani. Biraz kaçarlar bundan insanlar. Emek vermek, mütevazilik, Yani müziği ulaştırdığınız insanlara olan samimiyetiniz ve tabii ki birçok yetenekler vardı. Yani herkes aynı yeteneği taşımıyordu ama o sürecin özgünlüğüydü. Orada bir şekilde yetenekler bir araya geldiği zaman hemen hemen büyük bir resmin birçok yapboz parçaları da tamamlanıyordu. Yani her zaman sevgiyle, saygıyla hatırladığım benim de geçmişimin bir parçasıdır.
Bir dönemin ünlü hapishanesi Metris cezaevinde kalıp da sizin ıslığınızı bilmeyen insan yoktur diye söylenir hep çevrede. O günlerden kalma bir alışkanlık mıdır sizin şarkılarınızda ıslık? Çünkü Efkan Şeşen şarkılarında ıslıksız olmaz diyoruz artık biz mutlaka. O kadar özümsedi ki insanlar şarkılarınızda ıslığı ve çok da seviliyor. Düşünülemiyor artık ıslıksız.
Yani eser üretmek benim yaşam biçimimin, müzisyenliğimin ana damarıdır. Yani her ne kadar yorum döneminden bu zamana kadar kendi müziğini sahnede icra eden bir müzisyen olsam da kendi müziğini gerçekleştirmek, yapmak işi benim için en önde gelen özellik. Dolayısıyla kendi eserlerini üreten biri olarak elimde gitarımla, <laughs> dudağımda ıslığımla bu çabayı göstermişimdir. Yani ıslıksız eser üretmek mümkün değil benim için. O bir doğal ruh hali yani. Bazen sahneye de yansır. Gitarla tek başıma olduğum zamanlarda eseri üretirken yaşadığım bu duyguyu bazen dostlarla, arkadaşlarla da tekrar ederim veya sahnedeyken çok uygunsa esere bazen ıslıkla girerim esere. O da herhalde yetenek diye düşünüyorum yani. Ben o konuda biraz iddialıyım da ama <laughs> yetenek tabii bizde de bütünleşen bir şey.
9-6 yollarında bir zincir boğazımda, sıkar sıkar gevşetemem, ağlayamam. Ayda yılda bir kaçamak, kaçsak bile yaşama bak. 9-6 yollarında gülmek yasak, gülmek yasak.
Grup Yorum'un çok sevilen, özgün bir sesiydiniz. Daha sonra yollarınız ayrıldı ve kendi iç sesinizi yansıttığınız bir albüm yaptınız 9-6 yollarında. Fakat albüm o dönem çok fazla benimsenmedi. Belki de o dönem Yorum'dan ayrılmanızın etkisinin insanlarda yarattığı şaşkınlık da olabilir diye düşünüyoruz. İlginçtir ki çok yıllar sonra birden o albüm fark edildi ve özellikle 9-6 yollarında şarkısı, hatta siz yeniden albümü almak zorunda kaldınız Gölgeler Şehri albümüne. Nasıl değerlendiriyorsunuz? Yıllar geçtikten sonra insanlar bu şarkıyı fark ettiler birden.
Ya şarkının özelinde bir şey söylemek gerekirse Geçenlerde internette de öyle bir not düşünmüş yanına. Ben onu, o söylemi de uygun bulduğum için burada aktarayım. Yani özellikle memur kimliğiyle yaşam mücadelesi gösteren insanlarımızın işte yaşam biçimine, onların dünyalarını yansıtmasına uyan bir eser, onların öncelikle benimsediği bir eser oluşu vurgulanıyordu ki doğrudur. Ya ben çok genel anlamda çalışma yaşamı, yani emeğiyle geçinen insanların bu eseri sahiplendiğini düşünüyorum. Tabii ki şeyler de yani öğrencilerden tutun da işte hayatın çeşitli alanlarında olan birçok kesimden insanların hepsinin ortak duygularını ifade eden bir eser oldu. Yani emekçinin şarkısı gibi bir şey oldu. Ben bu anlamda hedefimden sapmadım. Yani eser zaten onları anlatıyordu. O bir gözlemden çıkmış bir şeydi. İlk albüm dediğiniz koşullar bugünkü koşullardan çok farklıydı. Doğru diyorsunuz. O zamanlar nasıl söyleyeyim, işte bozulmalar azdı. İnsanların albümleri tüketişi, ilgi, yeni çalışmalar olan ilgi yüksekti bence. Arayışlar çoktu. Daha bir zenginlik vardı. Sanki her şey biraz daha kalıplara bindi, biraz tüketildi. Yani tek tipleşti gibi geliyor bana bu son dönemler. Yani eser için böyle bir şey diyebiliriz. Yani çok genel bir şeyi yok bunun. Ama şeyden sonra, yorumdan sonraki süreçte eğer sorduğunuz soru onu da içeriyorsa cevap vereyim. Yani beklenen bir yorumda solistlik yapmış bir müzisyenden beklenen albüm biraz daha farklı olurdu. Öyle değil. Ben daha çok sonraki albümlerde de bu yolu takip ettim. Kendimi anlatmayı, kendi gerçeğimi ifade etmeyi doğru buldum. Yani bunu daha doğru bir yol olarak gördüm. Onun için albümler bugüne kadar benim o yaşam süreçlerimin de aynasıdır yani.